Üstünden sallandıracağız. Biz Allah hakkı için bu şehri de, bu şehrin insanlarını da çok seviyoruz. Bu şehir için yaşıyoruz. Bu şehir için hizmet edeceğiz. İnşallah hep birlikte yürüyeceğiz kutlu yolculuğumuza. Burada bulunan bütün vatandaşlarımız şunu çok iyi biliyor ki Hüseyin Filiz bu memlekete birçok hizmette bulundu ve sanayileşmenin önünü açtı. Gençlerimize iş sağladı. Şimdi inşallah belediye seçimlerinde belediye başkanı olduktan sonra yine bu şehrin gelişmesinde, ilerlemesinde büyük katkı sunacaktır. Bu şehre bizim vefa borcumuz var. Bu şehre bizim sevdamız var. Bu şehre bizim yapacağımız birçok hizmet var. Siz bizimle beraber olduktan sonra inşallah biz 17'de 17 bütün ilçelerde ve beldelerde seçimi kazanacağız. Ben sözlerime son vermeden önce sizlere Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim. Size çok selamı var. Bütün adaylarımızı sizlere emanet ediyor. İnşallah 31 Mart akşamı Cumhurbaşkanımızı belediyeleri alarak buraya davet edeceğiz. Öncesinde 15 gün kala inşallah buraya gelecek. İnşallah. Atandığında söz vermişti. O sözünü yine yeniledi. İnşallah Cumhurbaşkanımız buraya gelecek ve biz de ona bütün belediyeleri hediye edeceğiz inşallah. Bu şehirde hak ettiği hizmeti bütün ilçeleriyle, beldeleriyle, iliyle kavuşacak. İnşallah bu şehir yarınlarla sizlerle koşacak. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.